Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisinin açıklanmasının ardından dolar endeksi ve Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerindeki görülen sert yükseliş ile geri çekilen ons altında tepki alımlarının yaşandığını gördük. Hafta içerisinde açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı ile PMI verilerini yakından takip ederken ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 1865 ve 1880 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1845 ve 1836 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise döviz kurunda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi gram altındaki yukarı yönlü hareketleri de destekliyor. Dolar endeksindeki görülen sert yükseliş ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirilerinin tekrardan yükselişe geçmesi ons altında satış baskısı oluştururken gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 510 ve 520 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü bir hareketin olması durumunda ise 500 Türk Lirası ve 495 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise aşılamanın hızlanması ile normalleşme sürecinin hızlanmasının sonuçlarını ekonomik verilerde yansımasını beklediğim pound dolar paritesinde bu hafta Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de açıklanacak olan PMI verileriyle İngiltere enflasyon verisini yakından takip ediyorum. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda Aşağı yönlü hareketlerine devam etmesini beklediğim paritede olası yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,41 ve 1,4125 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 1,4065 ve 1,4035 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise Japonya'da uygulanan OHAL kapsamında Hokkaido, Okayama ve Hiroşima eyaletleri de dahil edildi. Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranı beklentilerin üzerinde yıllık %4,2 olarak gerçekleşmesinin ardından Fed'in erken faiz arttırma ihtimalinin arttığı düşüncesi oluşurken dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesini beklediğim paritede 110 ve 110,70 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise 108,80 ve 108 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında geçtiğimiz hafta Ramazan bayramı nedeniyle yurt içi piyasalar kapalıyken döviz kurundaki yukarı yönlü hareketin hız kazandığını gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan veriler döviz kurundaki harekette etkili olurken hafta içerisinde açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı ve PMI verilerinde yakından takip ediyorum. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 8,45 ve 8,55 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları.
Olası satışların görülmesi durumunda ise 8,40 ve 8,35 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise Avrupa ekonomisinin yılın ikinci yarısında gelişme kat edeceğine dair beklentiler ekonomik veriler ile destekleniyor. Açıklanan güven endeksi son zamanların en yüksek seviyesine gerçekleşirken bu hafta açıklanacak olan Avrupa bölgesi büyüme ve enflasyon oranını da yakından takip ediyorum. Euro Türk Lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 10,25 ve 10,30 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise 10,20 ve 10,15 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun beklentilerin üzerinde gelmesi üzerine paritede yaşanılan kayıpların son işlem gününde telafi edildiğini gördük. Avrupa tarafında bugün açıklanacak olan büyüme ve enflasyon verisini yakından takip ederken Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde 1,2150 ve 1,2175 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının devam etmesi durumunda ise 1,21 ve 1,2080 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise geçtiğimiz hafta açıklanan veriye göre Amerika Birleşik Devletleri'nde 8 adet yeni petrol sondaj kulesi açılırken toplam sayı ise 352'ye yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde saldırıya uğrayan petrol hattının ardından Brent petrolde de sert düşüşlerin yaşandığını gördük. Enerji Ajansı'ndan yapılan açıklamada İran ve Amerika Birleşik Devletleri müzakerelerin sonuçları İran petrolünün piyasalara geri dönmesiyle sonuçlanabileceğini vurgulandı.
Brent petrole teknik olarak baktığımızda yatay hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde 68,70 ve 69,60 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 68 dolar ve 67 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.